Ajanda Podcast'ten merhaba. dört Eylül iki bin yirmi beş Perşembe bugün. Pek çoklarının dediği gibi önceki gün C H P İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum atanması bir nevi kurultay davasında çıkacak olası bir mutlak butlan kararının provası gibi oldu aslında. Gürsel Tekin son açıklamalarında Kılıçdaroğlu ile mesafeli gibi aslında görünse de, e, hala onun safında bir isim, bana göre genel merkez yönetimine atanacak. E, kayyum içinde mesela Hikmet Çetin'in ay-, adı geçiyor. E, Mehmet Sevigen'in mesela adı geçiyor. Mehmet Sevigen davanın daha ilk duruşmasında adı telaffuz edilince kayyumla atanmayı, e, anılmayı zul sayarım demişti ama yani geçin bu lafları, paşa paşa oturur koltuğa Mehmet Sevigen kayyum çıkarsa, hani buna katılmayacak bir, e, C H P'linin de şu anda bizi izleyenler arasında olduğunu hiç düşünmüyorum. Ancak dönen pazarlıklara ilişkin duyduklarımız ve Kılıçdaroğlu cephesinden bugüne dek gelen açıklamalar göz önüne alındığında C H P kurultay davasından bir mutlak butlan kararı çıkacak galiba. Ee, böyle bir manzara duruyor önümüze, önümüzde çünkü, e, yani işler böyle dönüyor. Pazarlıklarla biliyorsunuz bu son dönemde konu artık buna döndü, pazarlığa döndü. Türkiye'nin, e, bugünü, yarını, geleceği, siyaset kurumları vesaire pazarlıklarla varlıklarını sürdürüyorlar ya da sürdürmüyorlar. O noktadayız. Başsavcı Akın Gürlek'in açıklamalarını örneğin dinlediniz. Hani onu tutukladık, bunu serbest bıraktık falan gibi laflar ediyor. Yani sanki hakim, sanki bir karar verici merci ama işte durum bu. Hakimler Adalet Bakanlığı'nın ve Başsavcının emrinde çalışıyorlar. Gördüğünüz üzere onlardan gelen talimatlarla karar veriyorlar belli ki. Hani bu gerçeklik de Başsavcı Gürlek'in, e, söyleminde aslında kendini göstermiş oluyor. Hani Adalet Bakanı bile, e, Başsavcının bu fütursuz ifadelerini tekzip etmek zorunda hissediyor kendini ve diyor ki savcılık iddia makamıdır, tutuklama kararlarını veren sulh ceza hakimleridir. Yani yazık, adaletin geldiği şu hale bak. Ama işte iki gün önce ifade ettiğimiz gibi suçun tanımının konjonktüre göre değiştiği bir yerde hukuk devletinden söz edilemez. Çok değil, iki yıl önce burada ben Sayın Öcalan desem hakkımda soruşturma açılırdı. Şimdi devlet görevlileri diyorlar Sayın Öcalan diye. Onlar da kullanıyorlar bu ifadeyi. Yine geçtiğimiz yılın başında Nevşin Mengü, P Y D'nin üst düzey yöneticisi Salih Müslim'le bir röportaj yapmış ve ceza almıştı. Ee, birkaç ay sonra sadece aynı kişiyle aynı röportajı, yani benzer bir röportajı Türkiye Gazetesi, yandaş Türkiye Gazetesi yaptı ve tabii ki soruşturma falan yok.
C H P'nin mevcut durumunda mesele aslında partinin tek ses, tek yürek olabilmesi, birlik olabilmesi ve C H P bunu İnönü ve devamındaki Ecevit döneminden beri başarabilmiş değil. Bunu beceremedi o dönemden beri. Aslında bu solun da genel bir hastalığıdır. Herkes her şeyi en iyi kendisi biliyor ve kendisi yapabilir zanneder. Böyle düşünür. Yani altmışların sonunda e, ODTÜ yurtlarının neredeyse her odasında her gün yeni bir örgüt, yeni bir klik kuruluyordu. E, mesela yurdun bodrumunda sohbet eden dört öğrenci çayları bittiğinde o e, bodrum katından yeni bir örgüt kurmuş olarak odalarına çıkıyorlardı. İşte bodrumcular diyorlardı adlarına da. E, Bodrum'da konuşurken bu örgütü kurdukları için. Yani böyle böyle balkoncular, terasçılar falan her gün ayrı bir örgütün, ayrı bir kliğin e, kurulduğuna şahit oluyordunuz. Mesela Bülent Uluer, e, Bülent'in e, on iki Eylül belgeselinde e, devrimden sonra e, anaokulu nasıl olacak başlıklı bir tartışma yüzünden bölünmelerin yaşanabildiğini anlatıyordu. Yani çok fantezi hayatlar yaşadığı sol hala yaşıyor. Dediğim gibi mesela ne yazık ki kronik bir hastalık bu. Yani devrimi yaptınız, hakimiyeti ele geçirdiniz de anaokulu nasıl olacak e, o kaldı, onu tartışıyorsunuz. Yani gerçekten büyük fantezi. Şimdi C H P'ye bakıyoruz. Benzer ve yıllardır bir türlü önü alınamayan bir e, bölünmüşlük durumunun mevcudiyetini yine görüyoruz C H P'de. Aslında bu durum Nisan ayında gerçekleşen olağanüstü kurultayda da kendini göstermişti. E, hatırlayacaksınız Antalya Muratpaşa Belediye Başkanı e, Ümit Uysal ve Berhan Şimşek genel başkan adayı olmaya çalışmışlardı. Yani böylesi bir dönemde e, ve kayyum atanmaması için, atanamaması için sembolik olarak düzenlenen bir kurultayda bile birileri çıkıp kim olduklarına da bakmadan C H P Genel Başkanı olmaya falan çalışmışlardı. Yani C H P içinde Kılıçdaroğlu'nun da hala ciddi bir nüfuzu e, olduğunu hissediyoruz. E, liderliği işte mutlak butlanla e, her nasılsa bir şekilde ele geçirirse tekrar bu nüfus Özgür Özel taraftarlarının da varlığı düşünüldüğünde aslında e, ciddi ve hani sıcak savaşa neredeyse dönüşecek bir ikilik yaratacaktır partide. Nitekim Gürsel Tekin de e, İstanbul İl Başkanlığı'na kayyum olarak atandıktan sonra İsmail Saymaz'ın aktif bir il başkanı olarak hareket edecek misiniz sorusuna karşı bakın ne dedi? Uzun vadeli kalırsak sahada ve sokakta olacağız. Partimin belediyelerine sahip çıkacağım falan filan. Yani kayyum olarak atandım ama e, il kongresini hemen toplayacağım, Özgür Çelik'in seçilmiş olduğu makama dönmesini sağlayacağım demiyor. Uzun vadeli kalırsam diyor. Yani uzun vadeli kalma durumunu ihtimaller dahilinde görüyor ve hatta belki de bunu istiyor Gürsel Bey, Gürsel Tekin.
Benzer tutumu aslında yani çok muallaklı ifadelerle konuşan Kemal Kılıçdaroğlu'nda da gördük. Hatta C H P Ankara Milletvekili Umut Akdoğan Gürsel Tekin için mahkeme kararının ne yönde olacağını ve kendisinin kayyum olarak atanacağını bir gün önceden biliyordu şeklinde bir e, iddiada da bulundu. Yani bu gerçekse C H P gerçekten e, fiilen bölünüyor değil, zaten bölünmüş. Yani bir Adana karpuzu gibi cart diye ortadan için, e, ikiye e, ayrılmış halde demektir. E, bir yandan tabii biz bunları konuşurken toparlayalım bugünü. Türkiye İstatistik Kurumu e, TÜİK yıllık enflasyonu yüzde otuz iki nokta doksan beş olarak açıkladı. ENAG ise enflasyonun yüzde altmış beş buçuk olduğunu söylüyor. Biz de asıl bunu konuşacağımıza, bunları konuşacağımıza işte bakın nelerle uğraşıyoruz, nelerle vakit geçiriyoruz. Yarın Ekoanaliz'le birlikte olacağız. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.